Herkese merhaba. Bugün Minecraft Tekkit'te üçüncü bölümündeyiz. Yanımda yine Kemal var.
Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Tamam Ali, vurma. Va- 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 Havalı giriş yapayım dedim de.
Tamam, oha dur, kılıçla dalıyor. Adam kılıçla dalıyor.
Oğlum ben bir şey fark ettim, biz hiç armor yapmadık ya.
Oğlum ne yapacaksın armor'u? Sonra yaparız.
Hayır, en azından bir gömlek bile yok yani, bir gömlek ya, bir ch- chest plate yok ya.
Salla, sonra yaparız. Ya oğlum ne gömleği?
Hadi çıkam.
Zaten peaceful'dayız. Ne çıkacağız? Dur.
İyi, Peaceful'dan al da bak, e, ka- adam kalbi alacağız da şey, zombi kalbi.
Dur şimdi ne yapacağız? Solar panel yapacağız. Onları alırız. Ee, şey yapacağız önce.
Evet, artık normaldeyiz.
Ee, şey lazım. Solar panel yapacağız. Onun içinde şey lazım ya. Neydi o? Kömürün toz haline dönüşmüş hali.
Yani pulverizer lazım bize şu an.
Pulverizer aynen. Ve onu evet.
Yani toza dönüştürüyor işte ya.
Bir dakika, nasıl yapıldığına bakacağım. Pul. Aynen şu. Şimdi iki tane çakmak taşı hazırla. Copper.
Hazır.
Piston, machine block, çakmak taşı. Ve ayrıca size dediğim bir dakika, e, şundan bahsetmiştim bu otomatik craft şeyde, project table'da.
Ay şu machine blocklar canım yaktı.
E, buradan gördüğünüz gibi şu çiçeği buluyorsunuz. Crafting table'ı koyunca iki tane mavi neyse artık. Ve kağıdın yanına bunu da koyduğumuzda <coughs> bir plan e, ortaya çıkıyor, bir plan.
Özür dilerim arkadaşlar.
Ve örneğin mesela mesela bunların üç tanesini yan yana koyunca bir item elde edebiliyoruz ve bunun yanına koyunca buradan bunun çıktısını alıyoruz. Bunun çıktısını alınca örneğin ben burada copper cable, yani şunun planını aldım. Buradan direkt alabilirim istediğim kadar. Eğer tabi burada o eşyalar varsa. O da böyle bir şey. Tamam. Kemal, eve gelebilirsin.
Enderman'e daldım.
Tamamdır. Şimdi
Adam benim peşimdedir mutlaka şimdi.
pulverizer yapacağız. İki tane çakmak taşı, iki copper.
Oğlum şu evin yanında böyle sahipsiz bir şey var ya, rubber ağacı. Oğlum Enderman sandım lan bir an çok. Aha orada lan.
İki çakmak taşı.
Hmm, gidip dalsam. Ha, kim fark edecek? Ha çünkü Enderman şey de lazım olacak, Ender incisi.
Son Ender incisi yapmak basit.
Yapmak basit. Enderman öldüreceksin yani. Kısacası bu.
Ya başka yolları da var onun. Nasıl yapılıyordu? Ha. Asla öldüremezsin. Çok güçsüzsün.
Oğlum korkunç lan bu herifler.
Çok güçsüzsün.
Bir de şunlar ona, ona zarar veriyor. Bana da zarar veriyordur.
Aa, şey lazım.
Oğlum bunlar ne böyle kendi kendine geliyor? Bana zarar veriyor mu? Yo, vermiyormuş.
Şundan bir tane lazım. Ve şundan bir piston, bir de machine frame lazım. Machine frame için dört tane cam lazımmış. Bilmiyordum. Kumum olması gerekiyordu. Evet.
Pişmesini bekleyelim. Evet, dört tane camımız çıktı. Ve bir dakika, iron lazım. Iron, şu iron'ların yarısını pişireyim. Hatta on altı tane yeter. Bir de artar. Evet, birkaç tane çıkarttım. Şimdi şuradan bir tane altın cevherine ihtiya-, altına ihtiyacımız olacak.
Ben de ara piston yapayım mı?
Yap.
Tamam.
Dur bir dakika, bir dakika. Ha.
Hı, yaptım. Yerine koyuyorum ben.
Bu şekilde olacak.
Koydum.
Tamam. Tamam. Şimdi şuraya koyduğumuzda bir pulverizer.
Sonunda.
Dü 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 dü.
Şimdi e, şey yapacağız.
Şunu tüm çıkışlarını çık kapatacağım ben.
Kömürleri ezeceğiz arkadaşlar. Pulverizerle.
Sen koy içine.
Kömür koyayım ya mutlulukla. Neresine koyuyoruz? Burasına yani. Başka neresine koyacağız?
Tamam, şimdi şuraya bir kablo bağladığımızda işe yaramıyormuş.
Hmm. Başlayacaktır işe.
Çekil be bir dakika.
Ee,
Bunun çıkışını ayarlamam lazım. Çıkışında alttan mı yapacağız? Şimdilik üstten yapalım. Ve ayarlamamız lazım şuradan.
bence yine işe yaramadı.
Ayarlamamız lazım. Sen olduğunda, olduğunda söyle.
Ee, nasıl nasıl oluyor ki ben bilmiyorum ya.
Bilmiyorum. Ee, bunun içine o zaman şey koyalım. Redstone koyalım diyecektim. Redstone getirelim. Deneyeceğim bakalım.
Umarım olur.
Redstone acaba.
Zaten çok fazla toza ihtiyacımız yok galiba ya.
Evet ama en azından yani nasıl iş?
Tüh, olmuyor.
Hayır. Bunun bir yöntemi vardır da. Şimdi bir videoya bakıp öğreneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aklıma geldi ki bunu bir engine ile yapacağız.
Aynen.
Fakat öncelikle onu başka bir yere koymak istiyorum.
Engine yapacağız <laughs> öncelikle.
Sen engine yapmaya başla Kemal.
Ee, Redstone engine mi?
Redstone engine istiyorum. Aynen. Hem basit ve bir kazma ihtiyacım var, doğru. Yeşil bir kazma.
O zaman bakalım. Redstone engine nasıl yapılıyor?
Aslında elmas bir kazma çok havalı olurdu. Fakat elmasa ihtiyacımız olabilir.
Engine yazalım da çıksın.
Elmas kazma yapacağım. Zaten ya da ya hayır ya. Safir de eksik. Ne yapabilirim?
Redstone engine.
Ha ha tamam tamam, burada varmış.
Aa, yine bir piston yapacağız.
Tamam. Pistonun da bir şeyini al.
Aa, tamam.
Haritasını al. Yani şeyin planını al. Şeyin.
Pistonun mu?
Aynen.
Pistonun ihtiyacım yok ki, biliyorum ben pistonu.
Olsun, çok yapacağız sonuçta pistondan.
Ha şey yani
Sen planını al onu.
ikisini de planını alsam. Redstone Engine'la birlikte.
Sen şeyin. Hayır hayır, sen pistonkini al.
Blank.
Pistonkini al.
Blank.
Oraya koyuyorsun.
Sonra buradan seçiyoruz.
Eşyaları koyuyorsun.
Yapsana. Buraya koyuyorsun eşyaları. Yapsana Kemal.
Tamam.
Sen yap dur Kemal.
Pistonu yapayım yani, ne olacak? Piston dediğin şey iki dakikalık iş. Pis. Ah.
Bunu alınca geliyor mu emin değilim.
Piston.
Geliyor muymuş? Geldi. Evet. Bir anda korktum.
Evet, tamam.
Bunu koyabilecek başka bir yer arıyorum. Ve Redstone Engine buna gücünü yetecek mi emin değilim.
Şimdi chest şey ya, iron lazım, bir dakika.
Yaptım planını.
Yapıyorum işte. Iron lazım da.
Iron'ları ısıt. Ya da bende var, dur ben sana bir tane atayım.
Ver, bir tane versen yeter ya.
Attım. Hepsini atmışım.
Oğlum, bir tane diyorsa adam hepsini atıyorsun ya.
Her neyse. Şunu şuraya koyalım.
Al. Bir tane de redstone alayım şuradan. Ee, bir tane de redstone rica edeceğim Ali Bey.
Dur koydum ben her şeyi.
Her şeyi koydum demek ki.
Planını şuraya tıklayarak alıyoruz ve aldık. Pistonu al sen.
Tamam, piston aldım. Şey yapacağım.
Şimdi evet.
E, birkaç tane şey lazım şimdi. İki tane. Hmm, neydi onun adı?
Neydi onun adı?
Gear gear. Çubukları koyuyorsun ya. Ah, tahta gear lazım.
Ha. Şimdi ben de Kemal bitirene kadar videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, bir Redstone Engine yaptık ve bir lev şalterle bunu çalıştıracağız.
Evet arkadaşlar.
Evet, çalışıyor. Bakalım enerjisi dolacak mı? Evet, doluyor yavaş yavaş. E, Redstone Engine'ın yapmam nedenim.
Çok yavaş. Aslında bir tane daha mı yapsak ya keşke.
Aynen, ben de onu diyecektim. E, Redstone Engine yapmamızın nedeni bunun patlamaması ve bir enerji harcamıyor.
Tamam yapayım bir dakika.
Fakat dört M J. İki tane daha yaparsan daha iyi olur. Daha başka şeyler için de kullanırız.
Ee, bir dakika tamam. Ee, benim wood, şuradan biraz tahta yapacağım.
Ben de lever yapayım. Lever, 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 lever. Lever. Şalter. Bir dakika.
Ee, Allah Allah.
Ne?
Değişik bir şeyler oldu.
Ben yapıyorum.
Ha oğlum ben oraya şey koyuyorum, planı koyuyorum.
Tamam hadi yap sen.
E benden almıyor ama bu eşyaları.
Nasıl?
Almadı eşyalarımı.
Çünkü şeyde koyman lazım onu. O...
Ha yukarıdaki şey mi?
Evet. Evet şimdi bu üst üste üçünü de koyduk mu hızlanacaktır.
Aslında orada da vardı ama.
Bu kadar şaltere gerek yoktu galiba ama olsun. Hoş gözüküyor.
Şimdi piston yaptık. Çok hoş. Şimdi tekrardan şu şey yapacağız.
İki tane pis.
Aa, ilk önce şey yapmam lazım.
Ne yapman lazım?
Bir tane daha gear.
Gear. Ben biraz dışarı çıkıp hayvan keseceğim.
Sen hayvan kes.
Hayvan dediğimiz zombidir.
Ki onların kalplerini sökebileyim.
İyi Ali tamam sen de ne sadist çıktın be.
Evet, şimdi burada bir sürü
Ne sadist çıktın be. Aa, camı unuttuk ya cam.
Oba, evet. Senden bir şey çıkmadı. Hayır, senden de bir şey çıkmadı kalp olarak. Bir Enderman.
Keşke bal kabağı bulsak ya. Bal kabağı bulsak Enderman yap- saldırısı yaparız.
Ya sorun olacağını düşünmüyorum.
Bal kabağını takınca hiç saldırmıyorlar yani. Ne kadar hoş.
Sen bu Enderman'e daldın mı?
E, daldım ben bir tanesine, evet. Öldürdüm mü yoksa?
Öldüreceğim.
Kolay ölüyor falan.
Öldürdüm.
İkincisine getirdiğinde büyük ihtimalle.
Ve arkamda <gasps> bir creeper.
Yuh.
Hayır.
Oğlum şey açık mı sende? Öldüğün noktayı waypoint yapıyor.
Ya uzak değil de üf.
Kim gitmek istiyor?
Ya uzak ya yüz metre ötede. Fakat yani bunu hiç, bu durumdan hiç hoşlanmadım gerçekten de.
Bak artık daha hızlı çalışacak. Pulverizer iki engine var çünkü.
Oo, süper.
Ve
Oradaki M C kaç oluyor? Sol tarafta bir bar var.
M C bar aynen.
Bize barın üzerine gel.
Ve otuz iki şu an.
Evet, içine onun üç dört tane kömür at.
Hmm, kömür, kömürlerimi ben hep sana vermiştim.
Evet, bu kalpler zaten büyük ihtimalle zombiden çıkıyor.
Evet, onlar zombi ve örümceklerden falan çıkıyor. Koydum ama yani ne yalan söyleyeyim çok yavaş.
Evet, bak. Oo.
Aslında biraz daha bundan yapsak ya.
Aa, bir tane varmış Shard of ya.
Oğlum Stone Gear yapsaydık ya. E, şey
Ee, ama patlama riski var onların da. Ender Pearl.
ama çok yavaş oturdu. Baksana yani oğlum hiç pulverizer pulverizer.
Oo. O zaman bir Stone Gear yap.
Ben bir Stone Gear yapacağım yani.
Oba. Kılıcımı elime almalıyım. Gebertmek istiyorum seni. Suyun içinde bana bir şey yapamayacaklardır. Asla. Yemek yiyeceğim.
E Stone Gear nasıl yapılıyor ya?
Stone Gear. Ortasına onun bir tane wooden gear koyacağım.
Ya vallahi billahi bu adamlar ne yani böyle hep para peşindeler yani.
Zorlaştırıyorlar. Para peşinde.
Ağaç bitmiş lan.
Vardır oğlum.
Ya şeyde vardır, chest'te mutlaka vardır da. Aynen.
Evet, eşyalarımı.
Hazır yok mu ya? Üf.
Eşyalarımı aldım sayılır. Şuradan E'den şu yazıyı silip aslında options ne var? Bir adam var burada. Uzun boylu. Gerçekten uzun boylu ve bir skeleton. Ve suyun içinde bana bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. Enderman'in en azından.
Şimdi Stone Gear için şeyin aynısı aslında.
Evet. Ben videoyu durduracağım.
Prensip olarak.
Stone Gear yapana kadar Kemal.
Ya iki dakika.
Evet arkadaşlar, az önce bir patlama oluştu küçük bir tane. Nedenini bilmiyorum fakat şimdi e, Stone Stone Gear'ı, Stone Engine'ı e, buna bitişik koyunca
Ya engine patladı ya, engine engine. O olacak ya, olacak olacak.
e, oluyor. Diğer türlü olmadı. Nedenini bilmiyorum. Bu şekilde daha hızlı çalışıyor. Evet, zaten Wooden Gear'ın çok yavaş e, çalıştığını biliyordum. Ve evet. Pulverized. İşte neyse artık. Şimdi ne yapıyorduk? Solar panel. Solar panel. üç tane cam, iki tane electricity circuit ve bir tane generator. Generator'ımız var. Ee, generator'ımız var.
Bak üstteki çalışmıyor yalnız engine.
Evet. Bilmiyorum. Gerek yok zaten. Şimdi elektrik circuit plan koyup e, bize Kemal, dur bir dakika.
Evet.
Redstone nerede?
Kemal.
Redstone, Redstone nerede?
Redstone şeyde ve bendeymiş. Attım attım al.
Nerede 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 ha?
Arkanda oğlum. Pulverizere ben birkaç tane daha kömür koydum.
bir ve iki ve Refined Iron.
İki tane falan.
Refined Iron.
Aa, kaç tane pulverizerleri sana pulverize eee konuşamam.
Refined Iron.
Şunları sana vereceğim.
Pulverize üç tane lazımdı ve üç tanemiz var.
Ya ben sana üç tane daha attım.
Evet.
Bu kadar da vefalıyım işte.
Şimdi biz bir tane solar panel yapacağız ve daha sonra siz yokken low voltage yapacağız. Yani sekiz tane solar panel yapıp sizle birlikte bir L V transformer L V transformer yapacağız.
İşte o çok zorlayacak.
Ee, low voltage yapıp videoya devam edeceğiz. Önce bir tane solar panel yapacağız ama.
Yani bir dahaki videoda low şeyim olur yani.
Bu videoda olacak zaten.
Low.
Evet.
Olsun yani tabii ki de yani. Güzel olur olursa.
Evet, şimdi electricity circuit iki tane oldu. Bir tane generator ihtiyacımız var.
Evet.
Generator. Generator. Şimdi ben bu generator'ı alacağım. Fakat bunun bozulduğunu biliyorum. Emin değilim ama biliyorum. O yüzden kendime bir şey yapacağım. Adını bir French wrench yapacağım. Yani bir İngiliz anahtarı. Bunun için bir, iki, üç, dört tane taş. Tahtamız varmış. bir, iki, üç, dört tane de çubuk.
Ben biraz ağaç kesmeye gitsem bence hiç fena olmaz ha.
Ve dört tane demir.
Şurada bir tane ağaç var, onu keseyim ya. Suyun içinde böyle fakir çocuğu gibi kalmış.
dört tane demir lazım.
Bir, iki, bir, üç tane demir yetecek. Fakat ben yine de bunları atayım içine. Olduğu kadar olsun. sekiz tane olacak galiba.
E, olsun yani, olacak. Zarar gelmez.
Evet, burada da bir sürü rubber olmuş. Evet. Şimdi crafting table'ımıza öncelikle bir wooden gear ve daha sonra onun da bir stone gear ve bir wrench yaptım. Şimdi yedide bir ihtimalle ben bu generator'ı alacağım.
Şeker kamışı aldım bir tane.
Fakat nasıl oluyordu bilmiyorum.
Oğlum bak kırarsın.
Bence kazmayla kazmayla yapınca olmuyormuş ve olmadı.
Oo.
Sa Aa, olmuş.
Olmuş mu o zaman iyi.
Olmuş. Şimdi
Olmuşsa ye he uhu. Diye.
solar panel için iki elektrik, üç tane cam, her şey var gibi gözüküyor ve var, evet. üç tane cama ihtiyacım var. Onları da aldık mı?
Al hadi kardeşim. Al hadi kardeşim.
Sen bana üç tane cam verirsin ya da şuraya koyarsın.
Cam mı?
Pişince.
Cam vereyim.
Şeyde var.
Olsun.
Şeyde var. Var mı sende cam?
Üç tane vardı işte.
Ha, bir de elektrik de şurada. Ve
Ya bu pulverizere de koyam ya kömür.
bir. Evet, lazım olacak.
Çünkü zaten çok olacak yani. sekiz tane şey lazım olacak.
Nasıl?
Panel.
Coal dust lazım.
Coal dust oluyor işte.
Biz coal dust yapmadık mı?
Yapıyoruz oğlum işte.
Barutmuş bunlar ya.
Barut mu?
Hayır hayır. Tamam tamam dur.
Ha baruttur yani. Hani mantıkta.
Hayır, solar paneli yaptım. Hayır dur dur tamam. Solar bir tane yaptım.
Yaptın mı solar paneli?
İşte bundan sekiz tane yapacağız.
Oo süper.
Ben videoyu durduruyorum. Bitirdiğimizde size görürsünüz işte ya. Zaten siz beklemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir uğraştan sonra sonunda sekiz tane solar panelimiz oldu. Şimdi solar panel.
Aa, ben o ara öldüm arkadaşlar.
Solar, hatta birkaç yok bir kere. Love Kemal'i madeni yolladım fakat eli boş döndü. Ve tamamen boş döndü.
Ya arkadaşlar şelale vardı, çıkıyordum. Bir boşluk varmış, bir girdim yanmaya başladım, lav varmış.
Evet, bir L V transformer ihtiyacımız var. Kemal üç Copper. üç Copper mı? Hayır. Q, Q, Copper'ımız yok.
Allah kahretsin.
<laughs> Copper bir tane varmış. Ama üç tane lazım. Hatta iki tane de kablo.
Ya sen bulursun ya neyse.
Kablo. İki tane kablomuz varmış fakat başka kablomuzda ihtiyacımız olacak bunları bağlamak için.
Kablo.
O yüzden yine biz bir madene gidinceye kadar videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, Copper bulup geldik.
Ee, evet arkadaşlar.
Ve şimdi Copper'ları alıyorum.
Ve şuraya koyup önce copper cable yapalım. Ve ardından ne yapıyorduk? Ha, unuttum. Hayır, yok. Solar panel için. Yok. Low voltage, evet. İki tane copper cable, üç tane copper ve dört tane tahta. Kemal, köşeleri tahta koyar mısın?
Ha, koyayım. Ama şu e, ben tahta kesip geleyim ya.
Hop, bitmiş.
Tahtam yok çünkü.
Hiç mi yok?
Hiç yok. Biliyorsun öldüm işte. Birkaç tahta kazıp geleyim ya.
Ee, nasıl? Şurada. Bir tane daha şey ihtiyacım. Bir dört tane sadece lazım. Var ya chest'te.
Var mıymış? Olabilir yani. Çok normal. Aslında neden bakmadığımı ben de bilmiyorum.
Evet, şimdi bunlar da oldu.
Sadece bakmadım.
Bu da oldu. Bu da olacak bugün. Aa, var mı zaten bize copper? Tamam. Şunu da şöyle koyduğumuzda bitti. Evet, şimdi bunu da şuraya. Bunu bu şekilde. Ve low voltage işte solar panel. Şimdi ben bunu çatıya koyacağım.
Çok mantıklı.
Baltam yok. Kürekle güzelce ne kesebiliriz.
Oğlum hiç mi baltan yok yani sen?
Şimdi şunu şuraya koyduk mu? Bu ne ya? Bunun altı böyle mi gözüküyormuş?
Oğlum, yanlış bir şey koymayayım değil mi?
Üstüne bakmam.
Yo, doğru şeye benziyor.
Ha tamam, doğru doğru. Şimdi altı biraz değişik gözüküyor da. Copper cable'larımız nerede? Buradaymış.
Copper cable'ım nerede?
Şimdi şunları şuraya çekil be. Şu şekilde bağladığımızda ikisine de enerji gidiyor olması lazım ve evet. Şimdi yeteri kadar enerji gidiyor. Bu bölümde bir tane turtle yapmak istiyorum. Ee, çok olduğunu düşünmüyorum.
Kaç dakika oldu ya bu arada?
Ee, ve birazdan bakarız. Copper cable. Ay, copper cable demişim ya.
Turtle.
Turtle yap yapacağım. Yapımı o kadar zor değil. Şunları da. Sen madenleri elektrik furnace'e koya dur Kemal.
Madenler elektrik furnace, tamam.
Önce pulverizer'den geçirtir.
Tamam.
Böyle iki kat olacak.
Tamam. Oh.
Ve şimdi turtle'ımızı yapıyorduk zaten ilk bölüm.
Elektrik furnace nerede lan?
Taş, buraya bir tane redstone.
La elektrik furnace nerede?
Ya oğlum iki tane şey yaptık ki şurada zaten.
Bu elektrik furnace mi? Evet. Öyleymiş.
Buradan şunları alacağız. Demirlerimizi alacağız. Demirlerimiz nerede? Aa, bir dakika. Şu... Öncelikle şunu şuraya. Ve ondan sonra
Hmm, çok iyi.
nasıldı hatırlamaya çalışıyorum. Yazalım. Neden olmadığını anlamadım. Turtle.
Fox.
Önce bir bilgisayar lazım. Ve evet, yerlerini ters koymuşuz. Evet, ardından turtle yapmak için bir sandık. Ve Kemal ağaç keseceğim diyordum. Nerede ağaçlar?
Aa, şunları atayım.
Sandığım varmış, tamam, sıkıntı değil.
Ben sana yine de atayım.
Demirlerimiz nerede? Demirlerimizi ısıtmam lazım.
Aa, evet, demirleri ben pulverizere koyayım bir dakika.
Dur önce e, evet ama acil olduğunu düşünüyorum.
Iron ore. Iron ore.
Evet. Evet arkadaşlar, demirlerimizi aldık. Yaptık. Erittik. Sen Kemal oraya başka şeyler koy fırına. Ve otomatik crafting table'ların hepsi boş.
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl? Ha, evet anladım. Şu şekilde. Turtle. Ve bir mining turtle yapmak için elmas kazmaya ihtiyacımız var. üç tane elmasımız gidecek fakat üzülmüyorum. Değecek bunun için.
Kendisi zaten tekrardan iron buluyor yani.
Iron mı?
Ay diamond ya işte. Pardon.
Evet. Iron da bulabilir yani. Niye öyle diyorsun?
Yani iron, iron var ya bol bol. Hani ihtiyacımız yok şu an iron aslında.
Evet, şimdi çok karışık envanterimi boşaltacağım.
Küçümsüyorum iron.
Ve bir dahaki videoya kadar büyük ihtimalle bütün madenleri eritmiş olacağız. Ve bir güzel bir mining turtle. Şimdi buna yakıt vermemiz lazım tabii ki de. Yakıtı nasıl verebilirim diye düşünüyorum.
Petrol.
Bunun için hayır, petrol olmuyor. Bunun için Kemal'i lava göndereceğiz.
Oldu.
Evet.
Ey Allah'ım yarabbim.
Şimdi bu videonun sonunu göstereceğim. Şu şekilde göstereceğim. Kemal lavı getirecek ve ben de sizin nasıl çalıştığını göstereceğim ve videoyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, e, şimdi buraya koyduk ve içine yakıt koyduk. Yakıtı nasıl koyduğunu lav değil yani fırına koyabileceğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz.
Yani lav oluyor arkadaşlar.
Kemal pek bir ilgisi olmadığı için, yani pek bir bilgisi olmadığı için
Susuyorum arkadaşlar.
cahil diyebiliriz <laughs> oyunda. <laughs> Evet, şimdi kırma lan sakın. O şimdi
Aynen çok acı olur.
buna e, yakıt koymak için örneğin ben şimdilik bir tahta parçası koyacağım. Biz ben dokuz tane kova lav koydum. Ve içine yaz refuel al yazınca içindeki bütün şeyleri alacak. Gördüğünüz gibi bir lav kovası dokuz bin, ay bin şey veriyor.
üç bin. Aa, evet bin.
bin neydi onun adı, işte bunun özel bir yakıt şeyi. Ve bir tahta parçası da on beş tane verdi. Yani dokuz tane kova, lav dokuz bin ve bir parça her neyse. Ve buna şimdi kazma görevini vereceğim. Aslında kazma değil, bir tünel açmasını söyleyeceğim. Tünel açınca otomatik olarak da kazmış olacak.
Onun içinde
Madenleri de zaten chest'ine dolduruyor.
tünel, tunnel ve ne kadar ilerlemesini istediğimi yazacağım. Ben iki bin beş bin, iki bin beş yüz yazacağım. Ve başlıyor. Önce evet ilerliyor, bakıyor ve başladı.
Güzel ya, güzel güzel.
Evet, videoyu biz burada son verirken Kemal'le bir
Büyük tünel açıyor. Size, sizden son bir istek bu, isteyeceğiz arkadaşlar.
ne isteği lan?
Abone, abone olun.
A, ab, ab, a, o ne? Diamond, Diamond'mış. Diamond demişim. Diamond gibi gördüm de.
Like a diamond. İşte.
Arkadaşı güzel bir yere koyduk.
Abone olun arkadaşlar, beğenin işte ne yapıyorsun? İyi yorum atın yani, iyi kötü.
Of, Cooper. Her yerde arıyorduk.
Tamam Ali. Ali bir dakika.
<laughs>
Burada ciddi bir şey söylüyorum. İyi kötü yorum atın.
Bu bizim için değerli.
Yani değerlendireceğiz sonuçta onları bir şekilde. Yeni seri de gelmeyi gel, gel, getireceğiz yani büyük ihtimalle. Ee, inşallah. Ali bana vurmazsa ve beni öldürmezse getireceğiz yeni bir seri. Ee, Minecraft olmayabilir. Neyse arkadaşlar.
Assassin's Creed düşme düşünüyor Kemal.
Aynı Assassin's Creed düşünüyorum ben. Hani Ezio'nun oynadığı bütün oyunları.
Ezio.
Ezio yani aslında daha doğrusu.
Ya her neyse artist mi biz burada.
<laughs> Neyse vurma, öldürme, öleceğim lan. La çocuk vurma, öleceğim ha.
Um, canım dolu, canım dolu. Tamam tamam ölüyorum dur. Videoyu bitirmek istiyorum.
Aynen bitirelim artık hadi.
Dur bakalım ne yap, ne iş çıkarmış. Ve evet, bunun eşyalarını alabilmek için de zor değil. Sadece üzerine sağ tık yapıp burada eşyalar duruyor.
Bütün eşyalar yanında kalmış.
Ee, evet gerçekten zengin bir yere de getirmişiz.
Saçma sapan.
Şu Cooper'ları alalım. Ve buradaki madenleri alır almaz.
Hadi son verelim hadi artık.
Ee, şu tamam şunları da alayım. Ve videoyu kapatıyorum. Kapatmak üzereyim. Kapat.